Digging A Hole başlıyor.
Evet canlar, değerli madenler bulduğumuz bahçe kazma oyununa devam ediyoruz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar bugün gördüğünüz üzere devasa kazdık. Bakalım, ben bugün çok umutluyum ya, bir sürü şey bulacağız, böyle her yeri kazacağız, en değerli şeyleri bulacağız.
Evet.
Ama ilk bulmak istediğim şeylerden biri sandık ve anahtar. Güzel.
Evet ya, anahtar çok önemli. Sandık buluyoruz, anahtar bulamıyoruz.
Bence de bence de anahtar bulmamız kesinlikle ama kesinlikle şart. Bu ne?
Aa, bir şey var, bir şey var, bir şey var.
Hayır ya, değer tablo mu?
Geliyor. Geliyor. Hayır. Hayır, külçe altın.
Hayır ya, külçe altı, külçe altın mı var oyunda?
Külçe altın baksana. Evet, baksana külçe altın çıktı.
Oo.
Yey yey, zengin olduk.
Süper canlar, inanılmaz şanslı olarak başladık. Süper. Süper.
Zengin olduk, zengin olduk.
Ben var ya, iyi ki canlardan biri önceki bölümde söylemiş. Buralarda kazmayı akıl ettik yani ondan sonra.
Evet ya, derine, en derine indik de ne oldu?
Hiçbir şey olmadı ya. Soda moda istemiyorum ben ya.
Ne oldu?
Buraları kazacağım. Külçe altı ne kadar ediyor acaba?
Annemi montu.
Şu en... <laughs> enerjimiz bitene kadar canlar birazcık etraftan daha iyi şeyler çıkartmaya çalışalım.
<laughs>
Bak bunlar farkındaysan almıyorum ama yine de enerjim biterse toplarım.
Evet evet ya, kaz boş ver. Ama kaz çıkart yani.
Çıkarayım çıkarayım değil mi? Bence de.
Çıkartmazsan toplayamazsın enerjin bitince.
Bence de, yoksa bunlar çıksın.
He.
Şöyle canlar, buralardan böyle değerli şeyler alarak da devam edeceğim.
Kabak.
Ki buralar böyleyse alt kısımları ben düşünemiyorum da. Güzel.
Birçok çıktı ama.
Ay aynen aynen, çok iyi oldu.
Çok iyi.
Güzel, buralarda kazarak tüm aşağı kadar ineceğiz değil mi?
Daha şöyle ortayı düzelte düzelte. Aç aç.
Bu oyun bence büyük seri olacak canlar. Çünkü siz çok seviyorsunuz, biz çok seviyoruz. Oyun çok... Araba anahtarı ama güzel paraydı.
Anahtar, araba anahtarı ya.
Bu da güzel paraydı, hatırlıyorum. Topla dostum. Güzel, niye arada reklam giriyor? Bu oyunda reklam yoktu canlar. Şimdi ara ara reklam girmeye başladı. Kaz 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 kaz. Güzel güzel.
Aha ya, bence de nadir değil.
Nadir değil ya, epik değilse, nadir değilse para etmiyor bunlar canlar. Yok yok, para etmiyor.
Dümdüz.
Güzel.
Dümdüz bunlar, dümdüz.
Dümdüz, aynen aynen. Bu ne?
Ne?
Ha, ekmek kızartma makinesi, bu da çok para etmiyor.
Hadi ya.
Güzel ama canlar, artık farkındaysanız böyle küreğimizi güçlendirmemizin avantajını gördük. Böyle seri seri çıkıyor farkındaysan.
Şu on bir binlik olanı alsak ya.
Bu, de, aa, bu değerli, bu epik, epik, bu epik.
Aa bu evet. Epey.
Bu epik, bence epik canlar, bu güzel para getiriyor.
Evet evet evet.
Süper süper, çok iyi para.
Evet evet evet. Babaannemizin kavanozu çekil önümüzden.
<laughs>
Çık önümüzden babaannenin kavanozu.
Süper canlar, buradan da güzel para aldık. Devam et, devam et. Alabildiğin çok al.
Ah, enerjimiz yok.
Kazacak gücüm yok. Tamam işte tam şu anda değerli olduğunu düşündüğümüz ya para edecek şeylere bunları topla.
Toplayabiliriz. Olmasa da bunları ortadan kaldıralım. Yer yok, yer yok.
Aynen, yer yok, çık. Şu külçe altını çok merak ediyorum. Yani ne kadar çıkacak bilmiyorum.
Kaç lira bu?
Bir de şu epik sandığı açarsak efsane olacak canlar.
Açtık ya.
Külçe altın. Aa, bir.
Bin lira.
Çok iyi. Bulduğumuz sanırım en değerli şey canlar.
<laughs>
Araba anahtarı da güzel. Bak antika tabanca da güzel. Fiyat bunlar falan güzelmiş ya. Tüfek falan alalım biz bunları.
Ya şu yeni şeye geçelim ya.
Bu sürekli aynı reklam çıkıp duruyor. Bu reklamlara alışkın değiliz. Çıkmıyordu önceden. Oyun değişmiş. Güzel, gönder dostum. Şunları ben toplamak istiyorum hepsini.
Enerjim yok ya, atlama. Ener ha.
Biliyorum biliyorum, toplayıp satacağım.
<laughs> Ya beni neden heyecanlandırıyorsun?
Sakin ol dostum. Sakin ol. Sakin ol. Top aldık. Bunu açmamışız, çıkartmamışız.
O çıkartmadığın için alamıyorsun, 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 alamıyorsun.
Bunu da çıkartmamışız. Güzel. Şunu alalım.
Tabak.
Bunu da çıkartmamışız.
Alamıyorsun, alamıyorsun.
Güzel ama zaten yer kalmadı. Bunları da toplayalım canlar. Şunu da ya üç beş demeyelim, boş geçmeyelim. Güzel, tamam, buraya yeter canlar.
Aynen, ne varsa attı diyorsun.
Çıkalım, bunları da bir tur satalım.
Çıkmak.
Çünkü on bir bin para biriktirdiğim zaman şey alacağım.
Yeni kürek.
Ee, yeni kürek alacağım. Güzel.
Dedemizin küreğini alacağız.
Onlar da çok az para ediyor ya. Şunlara baksana, doğru düzgün para etmiyor bile.
Etmiyor. Kalabalık ediyor. Para, para etmiyor.
Aynen, bence de kalabalık ediyor.
Kalabalık ediyor.
Güzel, satalım. Şuradan bir bakayım canlar, hatırlayalım tekrardan küreklerden. Bak, aa, nasıl?
Aa, alabiliyormuşuz.
Alabiliyormuşuz.
Ben on bir bin diye hatırlıyorum.
Süper. Bundan sonra alabildiğim kürek kalmadı zaten. Bunu güçlendireceğim ben. Ya da elmas topladıktan sonra şey alacağım.
Oo, çok iyi. Ya da ya da sırt çantamızı güçlendireceğiz.
Sırt çantamızı, matkap. Şu an ışığa gerek yok.
Ben var ya, ne oldu benim ya şivem değişti, sırt çantamızı güçlendireceğiz falan.
Bu ne? Bu ne?
Aa, şu toplar vardı ya.
Toplardan ama e, platin bu en güçlü şeyi.
Platin.
Yeni kürek bence çok tatlı kazıyor canlar.
Çok hızlı.
Devasa. Baksana şuna.
Hop, kaldırıyor hemen.
Çok hızlı, çok hızlı. Süper, gönder gönder gönder. Bu ne?
Bu ne?
Ha bir dakika. Hayır, kumbar, kumbaradan da para çıkıyordu.
Aa, kumbara, ama bunda da vardı. Çok iyiydi.
Bak çok iyi para yığını çıktı.
Oo.
Güzel. elli, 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 elli.
elli buradan, elli oradan, elli de oradan.
Kaz dostum. Kazabildiğin kadar kaz. Kazabildiğin kadar kaz. En iyilerini kaz. En yükseklerini kaz. Şuradan e...
Şey var ya, hikaye. Koşabildiğin kadar koş.
<laughs> Ya canlar diyorum ya, yeni kürek zaten aşırı güçlendirecek bizi. Bununla birlikte de daha böyle büyük şeyler çıkaracağız.
Upgrade yapabiliriz. Bak, binin üstünde paramız olursa upgrade yine o bu ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Üçgen sitrin.
Sitrin ne? Hiç bilmediğimiz şey...
Bu da yeni bir taş.
Hiç bilmedi. Bu oyunda canlar hiç bilmediğimiz şeyleri ee, göreceğiz ya, onu düşünüyorum.
Ya yakut görüyoruz. İşte elmas görüyoruz.
Elmas görüyoruz. Her şeyi görüyoruz.
Ne bileyim, sitrin bile gördük.
<laughs>
Bunu da artık sitrin seni unutmayız.
Hayır. Güzel bak. Ah, ah, hayır ya.
Ne?
Bu anahtar da bu şeyin anahtarı.
Anahtar ama anahtar.
Normal kasasını kasa bir tane açmıştık ya bir önceki bölümde.
Diğerini. Evet, evet.
Onun anahtarı. Aa güzel. Biraz önce anahtarını bulduğumuz sandığı bulduk.
Evet.
Çok şanslıyız canlar. Ya diyorum ya, biz bu konuda şimdi anahtar da aşağı düşmüştü herhalde.
Şans ki nasıl bir şans? Nereye ama nereye düştü?
Getir getir. Aa, aşağı düştü.
Çok mu aşağı düştü? Nereye düştü?
Bence aşağı düştü.
Ha, orada orada orada.
Ha bu bu bu. Şu, şu.
Evet evet.
Canlar şu an kazmaya devam etmeden önce gidip bu sandığı açacağım. Çünkü sandıktan da böyle güzel şeyler çıksın istiyorum.
Ne indik ya.
Bayağı indik ya, bayağı indik. Çünkü bunu da son güçlendireceğim artık.
<laughs> Ve aç.
Aç.
Taktık.
Su. Bu ne? Bu ne?
Uhu, palyaço.
Bu ne? Pepe paralı da inşallah pahalıdır. İnşallah pahalıdır.
Çok pahalı oldu. Lütfen sandıktan çıktın.
Çantada yer yok. Çantada yer yok. Sandıktan çıktı, bence de pahalıdır.
Git sat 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 sat.
Bu ne? iki yüzmüş.
Hiç değilmiş.
Platin bulmuştuk, binmiş. Pepe çok azmış ya.
Neyse, çok pepe var.
Çok Pepe var ama dediğin gibi en azından bir sürü Pepe var ya.
Toplayalım, çok pepe. Aa, para da düşmüş.
Güzel. Nasıl ya? Pepe var ya, çok yer kaplıyor.
Evet.
Nerede para düşmüş?
Aa, önüne bak.
Nasıl önüme? Aa deste.
Nasıl önüne?
Para yığını yüzde böyle gelmiş.
Direkt önüne.
Süper süper canlar. Saat yüz seksen sekiz.
<laughs> Bak.
Pepe ama çok şey yaptı ama.
Tam pepeleri toplayınca şey yapalım.
Küreği güçlendireceğim.
Küreği güçlendirelim.
Pepe topla topla.
Bir de çantamızı güçlendirelim biraz.
Çanta da bence de önemli.
Ay, yeni çanta alabiliriz biliyor musun?
Çanta kalırsa. Çanta kal ya çanta güçlenirse çok iyi olur canlar. Bu konuda bayağı işimize yarar. Çık dostum, hemen şurada sodamızı da dolduralım.
üç pepe yüz kırk yaptı ya.
Para çok.
Şuradan gideceğim, küreği güçlendireceğim. Matkap. Matkap ucuz da ben şunu alayım ya.
O evet, onu alalım.
Bence de madenci matkap alalım. Dişli matkap bir işe yaramaz canlar.
Ya dişçi matkabı niye? Ne yapacağız dişlerimiz?
Güzel.
Ya dedim ki işte biraz önce alabiliyorduk sırt çantasını.
Sırt çantası. Hayır, şunu yükseltelim yeter ya. Yükselte yükselte gideriz.
Yetmez.
Neyse çok para çıktığı zaman hepsini de yapacağız.
Nasıl yetsin ya?
Daha dur dostum, biz bir sürü şey çıkaracağız.
Hepsini yapmayız ya.
Sen merak etmez misin?
Ya ederim.
Sen bana bir sal.
Ben gelişmek istiyorum. Daha çok şey toplamak istiyorum. Daha çok şey kazanmak istiyorum.
Bu oyunda canlar sevdiği sürece biz en iyi şekilde gelişeceğiz ve en iyilerini bulacağız zaten dostum. Tamam mı?
Evet ya, şöyle farklı bir şeyler çık ya.
Merak etme.
Hep kitap, soda, kola, top.
Çıkıyor çıkıyor. Onlar farkındaysan almıyorum böyle. Bak dumbbell var mesela.
Dumble mumble.
Bunlar çok aldık ya. Ben belki canlar video arasında bunlar toplar satarım yani. Size bunları gösterme gerek yok ki. Bunlar şey yani aynen.
Ya az zaten. Orijinal şeyler çıksın istiyorum.
Bence de ben de onları merak ediyorum.
Taç çıksın istiyorum. Miğfer çıksın istiyorum.
<laughs> Bir de onlar da çok para ediyor canlar.
Maske çıksın istiyorum. <laughs> İşte o yüzden istiyorum.
Şöyle bak şöyle. Aslında buralara vurduğum zaman toplu kazıyor ya, bu da etkili.
Evet evet.
Bir anda böyle büyük büyük götürüyor. Küreğimizin de güçlü olmasının avantajını görüyoruz. Süper canlar.
Evet.
O ne? Yok saat saat önemli değil.
Saat ya.
Şura ben kendimi düşürmem inşallah.
Sen bir çık oradan ya. Bir çekil ya.
Buradaki tümsekliği de azaltalım canlar.
Düşmesin düşmesin.
Ama kürek diğerine göre çok iyi.
Aa dur, sarı bir şey geliyor.
Para para. Ha, normal klasik para.
Ha. Nya.
Sen toplayacağım dostum. Seni bırakmam.
Nya.
Sen zaten çantada yerde kaplamıyorsun çok fazla.
Para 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 para.
Güzel güzel canlar. En değerli şeylerden bulmak istiyorum. Ya böyle ucuz ucuz şeylerden değil mi? Daha değerli şeyler bulmak istiyorum.
Ucuzluk kokuyor bunlar.
Ucuz şeyleri sevmiyorum.
<laughs> Evet.
Bu ne?
Siyah hayırlı bir şey değildir.
Bu ne? Bu ne? Aa, normal her zaman bulduklarımızdan. Güzel dostum. Yine de alalım ya. Çıkaralım bak.
Yok.
Bakın epik nadir olabilir. Ben bunu gö- görmedim diyordum.
Hayır ya, dümdüz işte.
Normalmiş. Tamam güzel.
Dümdüz tüfek.
Tabela. Diyorum ya, çıkabildiği kadar aslında bu bölümde güzel şeyler çıktı.
Hü.
Benim istediğim şeylerden biri olan epik sandığın anahtarını bulamadık.
Ya var ya, bu, bu bölümde aldı. Aa, elmas tamam, o attır oraya.
Elmas güzel. O kırk olduğu zaman çok daha alacağız. Çok daha güzel şey olacağız zaten.
on dört olmuş.
Bu ne? Aa bak bu güzel.
Aa tamam bu.
Bu dört yüzdü.
Bu evet.
Bu güzel paraydı canlar. Bu güzel para.
Sen gel.
Bu güzel para. Süper süper süper.
Sen gel. Topla.
İyi para. Güzel para. Kas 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 kas.
İyi para güzel para.
Aynen aynen ördek istemeyiz.
Ördek. İyi pizza güzel pizza gibi.
İyi pizza, güzel pizza, güzel para.
İyi kahve güzel kahve gibi.
<laughs> Aynen dostum.
Bunların hepsini kanalda oynadık Caner.
<laughs> Şunu da söyleyelim canlar, sık sık artık her videoda hatırlatmaya çalışıyoruz. Instagram kanalımız artık aktif, açıklamalardan bulabilirsiniz.
Evet.
Veya bizle konuşmak isterseniz mesaj atabilirsiniz ve bizim günlük hayattan resimlerimizi de görebilirsiniz.
Evet. Yeni açıldığı için canları bekliyorum. Biraz... E, aa miğfer çıktı. Tam anlatırken miğferi gördüm.
Çok iyi. Canlar geldikçe de orada paylaşımlara devam edeceğiz.
Evet.
Bu roman miğferiymiş, pahalı olabilir.
Çok iyi.
Arkasında taşa mı vurdu?
Aa bir şey var. Taş, taşa, taşa vurduk.
Bir dakika.
Hayır.
Enerjimiz bitti de bir dakika, orada güzel şeyler var bence canlar.
O nasıl bir taş ya?
Güzel.
Kocaman bir taş o.
Bilmiyorum, o bence işe yarayacak bir şey.
Bu ne? dört. Aa, ha dört yüz olan dört yüz.
Sas.
Bu yüz yirmiymiş. Bu iki yüz. sekiz yüz elli.
Miğfer.
Güzel güzel süper canlar. İnelim. Ha, güçlendirme yapabiliyor muyum?
Git bak git git. Enerjin yok. Nereye iniyorsun?
Yok, güçlendirme yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Tamam, problem yok dostum. Gel enerjimizi de alalım. Hiç merak etme.
Enerji.
Şunu merak ediyorum. Bu çünkü ilk defa gördüğümüz bir şey olacak.
Bu nasıl bir şey ya?
Bu ne? Bunu daha önce gördük mü?
Yuvarlak bir şey.
Klozet mi bu?
Hayır kafatası.
Ha, kafatası. Biz bunu daha önce gördük. Şimdi değil dostum, bir dakika.
Bir git şuradan. <laughs> E bir git buradan.
Yorik kafatasıymış. Güzel.
Ben de şöyle orijinal bir taş, taş zannet.
Ben de farklı bir şey sanmıştım. Güzel ama güzel canlar. Bu bölümde diğer bölümlere...
Aha geliyor.
Miğfer mi daha?
Geliyor.
Bu ne?
Geliyor. Ne geliyor?
Bu da miğfer.
Miğfer geliyor.
Miğfer pa- Yo hayır, madenci şapkası.
Hayır ya kas ya ama.
Ama diğer bölüme göre bu bölümde yine güzel şeyler çıkarttık canlar. Burası iyiymiş ya, ben şu alttan alttan kazıyorum.
Diyorum. Aha şimdi miğfer geliyor. Şimdi miğfer geliyor.
Miğfer mi? Aynen.
Miğfer geliyor. Miğfer geliyor. Miğfer geliyor.
<laughs> Miğfer güzel par...
Miğfer geliyor.
Miğfer mi?
Miğfer miğfer. Böyle kırmızılı şey olan ne olabilir ki?
Bence de miğfere benziyor da canlar, yine de emin olamadım.
Miğfer. At kuyruğu, miğferin kuyruğu.
Aa, güzel ama bak şövalye miğferiymiş. Diğeri daha pahalıydı bence. Şu an burada pahalı olan bir şey yok sanırım canlar.
Hayır, nerede biliyorsun? Belki bu daha pahalıdır.
Bunları da toplarız. Belki de bilemiyorum. Bu ne?
Aa, orada bir şey var.
Aa, tavşan.
Ya tavşan çık.
Tavşan çıkma dostum. Ama ben artık böyle yanlara daha fazla da gitmiyorum canlar.
Çık dersem çık. Oo, para geliyor, para geliyor.
Şu para mı?
Domuzcuk, domuzcuk, domuzcuk.
Ha, domuzcuk da para verebiliyordu, evet. Domuzcuk önemli. Güzel. Güzel para veriyor.
Oo.
elli elli mesela güzel canlar bak. beş tane mi verdi? iki yüz elli para kazandık bak.
Çok iyi.
Ya en azından buradan ayrıca para kazandık.
Şurayı şöyle aşağıya doğru artık kazalım. Aşağıya doğru genişletelim.
Bence de bence de çünkü altlara gitmek istiyorum ki canlar, altlarda belki de böyle milyonluk şeyler gelecek. Telefon.
Aa, cep telefonu.
Telefon da güzel paraydı. Aldım, havada yakaladım.
De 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 de.
<laughs>
Alo.
Güzel. Ayrıca böyle yuvarlak yapmaya çalıştığım için şu taraflara da gideyim canlar. Güzel. Güzel. Bu ne? Bu ne?
Oo.
Bu ne?
Ha, lollipop paketi.
Bu çok pahalıydı.
Lollipop.
Bunu hatırlıyor musun? sekiz yüz elli miydi?
Evet.
dokuz yüz elli miydi? Bu bayağı pahalıydı.
Ya ben böyle pahalı şeyler görünce heyecanlanıyorum.
Ben de seviyorum dostum da güzel güzel.
Yeni şeyler alabileceğiz.
<laughs> Küreği sanırım bir daha güçlendiririz cana. Bak bu da dört yüzdü.
Oo, epic.
Bu bölümde diyorum olabildiğince çıkarttık ama bunda bence şeyin avantajı var. Küreğin avantajı var.
Evet.
Çünkü vurduğu zaman çok fazla kazıyor.
Tabela, tabela, tabela.
Matkap nasıl olur bilmiyorum canlar. Matkabı da deneyeceğiz sonraki bölümlerde. En pahalısına kadar alacağız. Sizler sevdiğiniz sürece biz böyle en pahalısına kadar gideceğiz sandık.
Bu ne?
Ama şey, bunun bizde şeyi var sanırım, anahtarı var.
Sandık mı? Evet, hatırladım.
Sanırım nadir sandık.
Çıkartalım. Çıkartalım. Çok iyi.
Süper can. Açtık mı ama ya? Nadir sandık açmadık herhalde.
Biraz yüzeyde kalacak diyor. Açmadık ya.
Biz nadir sandığı açmadık sanırım, anahtarımız da duruyor canlar.
Anahtarımız duruyor. Duruyor, duruyor.
Güzel, şu enerjimi bir tane kadar kazıyım. Şurada bir şey var.
Çalarsa dumbbell.
Dumbbell, dumbbell mı? Ağırlık. Ağırlık.
Ağırlık ağırlık işte.
Tamam, ağırlık. Normal ağırlık canlar. Bence bayağı güzel. Bu bölümde yani diğer bölüme göre çok güzel para kazandık. Şimdi enerjim bitti zaten.
Ah yoruldum çıkmak.
Bir kere
Çık çık çık. Hayır yüzeyde olacak dedin. Nereye gitti?
epik mi çıkarttık acaba? Nasıl ya?
Hayır ama yüzeyde olacak dedi sen çıktığında.
Almadık mı?
Aldık.
Bug'a mı girdi acaba?
<laughs> Ağlarım ama.
Hayır ya, sandık bug'a girdi sanırım. Niye bug'a girdi biliyor musun? Orada epik sandık var ya, bak bu güzel para. Güzel güzel güzel.
Ağlarım ama.
Orada anahtar var mı çok emin değilim canlar ya. Burada gözüküyor mu anahtarlarımız?
Ya anahtarımız var, ben biliyorum.
Gözükmüyor sanırım. Ben de aldığımızı hatırlıyorum.
Diğer anahtarı bulduğumuzda gördüm.
Bu savaş küreğini bir daha güçlendirdik canlar. Bence şu an güzel gidiyoruz.
Çantanı bir alsan acaba, kalan bin beş yüzünle bir de çantanı mı güçlendirsen?
Alabiliyor mu? Güçlendirebiliyor muyuz?
Ay bir git.
Çanta, çanta, bir dakika. Çanta nerede çanta? Sırt çantaları.
En sonunda çanta.
Şunu bir daha güçlendirdik canlar. Şimdi artık daha fazla taşıyabiliyoruz. Ya avantajlıyız. Her bölümde daha iyiyiz. Baksana şurada bir sürü şey var. Şimdi şu tarafa doğru kazacağım.
Ya almamış olamayız ya. Şurayı, orayı bir indir, orayı aşağıya.
Yani bence gelir canlar. O bug'a girmiştir. Kazamıyorum. Enerji aldım ben.
Evet içtik.
Oyunda bir şeyler oluyor.
Hayır.
Lütfen bozulmasın.
Hayır.
Çok sevdiğimiz oyunda bozulmasın lütfen.
Ve güzel şeyler buluyoruz.
Güzel güzel. Şuraya bak, köprü yapmışız canlar.
İşte o köprüyü yık.
<laughs> Güzel güzel güzel.
Yık geç o köprüyü.
Aa bu pahalı olan. Epik olan. Aynen aynen bu mitri...
Evet.
Mit, yo biraz önce farklıydı. Bu da pahalı bence canlar. Çünkü nadir olanlardan biri.
Bence de pahalı.
Şuna baksana.
Havada toprak kaldı.
Şu kesin gider şey falan çıkar bunda ya.
Oo taç. Taç. Düşmeden alabileceğiz mi?
Ne oldu?
Nereye bağlısın kardeşim?
Aa! Aa!
Bu çok epik bir taç.
Bu bence çok şey değerli.
Bunu yeni gördük. Böyle.
Bunu bence de yeni gördük. Videonun bitiminde canlar buna da bakacağız. Bu güzelmiş. Baksana küçücük topraktan neler çıktı.
<laughs> Yalnız benimki taç yerine geyik şeyi gibi oldu.
<laughs> Sen geyik yaptın kendine.
Geyik boynuzu gibi oldu. Ama taç yaptım ben kendime.
Güzel o. Bak ben şey dolmadan ona inip almak istiyorum dostum birazdan. Şu enerji bitmeden. Bu son enerjimiz canlar.
Bitsin enerji.
Videonun devamı sık gelsin isterseniz yorumlarda yazmayı bence unutmayın.
Ha şurada bir şey var.
Güzel. Bu ne?
Ne bu? Çaydanlık.
Su ısıtıcısıymış. Çaydanlık güzel. Ben bunu daha önce görmedim. Baksana oyunun dördüncü bölümü ne? Daha yeni yeni şeyler geliyor. Üçüncü bölüm, dördüncü bölüm oynuyoruz canlar.
Daha neler var acaba?
Bence çok fazla şeyler var. O yüzden sık oynamayı seviyoruz ve biz bu oyunu da oynamayı seviyoruz ayrıca.
Ben seviyorum gerçekten. İçinde ne çıkacak? Merak duygusunu çok uyandıran bir oyun.
Bence de bence de. Ya böyle bir şeyin ucunu görüyorsun da kazmaya çalışıyorsun ya, bir de küreğimiz şimdi çok iyi olduğu için böyle neler neler çıkacak merak ediyorum.
Evet. Dumbbell düş.
Canlar ben şöyle yapayım. Bir sonraki bölüme başlamadan önce bu parçalı gördüğümüz şeylerin hepsini bulalım.
Ah.
Bu ne?
Bu ne harbiden?
Bu şey domuzcu, domuzcuğun da değişik.
Beyaz. Aa, ilk defa bulduk bunu.
Aa buna para yığını çıktı.
Bu daha fazla veriyor.
Di- kredi kartı mı?
Kazmaz mısın? Bir durur musun?
Toplayacağız toplayacağız hepsini toplayacağız. Bu diğerine göre daha iyiymiş.
Aa bir şey daha var çağırsa.
Ya bu saat. Ben diğer bölüme kadar şu arada bulduğumuz şeyleri toplayalım.
Siyah bir şey var. Siyah bir şey var siyah.
Yok yok o hayır şey görüntü.
Bir görüntü.
Güzel. Gör.
Aşağısını diyorum ya.
Nasıl ya?
Şunu. Ha ekmek makinesiymiş.
Aa abi şu normal ekmek makinesiymiş.
Böyle diğer yerlere vuruyorum ki hiç olmayan yerlere yeni şeyler çıksın diye.
Görmek.
Enerjim bitecek, ben tacı alacağım ve taştan da güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum canlar.
Evet.
Güzel, gönder gelsin.
Top gider misin lütfen?
Güzel, gönder gelsin dostum.
Kitap. Aha bir şey çıktı.
Bu ne? Ya normal.
Ha kola ya.
Her zaman gördüğümüz şeyleri sevmiyorum.
Ah.
Yeni şeyler gelince heyecanlanıyorum.
Ah o da para etmiyor. Miğfer çıksa her zaman hoşuma gider mesela.
Onlar para etmiyor. Miğfer çok iyi para ediyor.
<laughs>
Bin bin para ediyor canlar. Çok iyi.
Bin bin para bin bin.
Baksana aşağıda tacı gösteriyor. Sen diyor bunu çıkarttın ama diyor almadın.
Ha bu da çok iyi.
Bu ne san? Bu farklı san.
Yok işte kupa.
Ha kupa kupa, bu güzel para ediyordu. Bu güzel para ediyordu canlar.
Bu resimli kupa.
Aynen, bu güzel para ediyordu. Güzel para edenleri alıyoruz. Ara bölümlerde de ben diğer bölüm başlamadan da buraları temizliyorum.
Aa orada bir şey var. Bir şey var.
Ne var?
Dön dön dön. Dön şurada bir şey var.
Bu ne?
Pusula.
Abi bir dakika, pusulayı alacağım da şey kalacak mı acaba çantamda yer? Güzel. Şu hemen.
Aşağı.
Çıkma ya.
Hayır. Atla at kendini.
Çıkma, neyse atlarım aşağı. Hem de öyle bir atlarım ki böyle.
At kendini.
Hop.
Uuu, geldik buraya.
Süper.
Topla.
Baksana buraları falan toplarım ben canlar.
Topla. Şimdi de toplayabilirim.
Güzel. Hayır ya hayır, ben şunlara bak. Onların paralarını biliyoruz zaten. Epic sandığını bulursak zaten şov yapmış oluruz.
Taç yedi.
Taç yedi yüz. Güzel para, güzel.
Bak.
Mitril ucuz demiştim ve sanırım canlar bu turuncu olanlar daha pahalı.
Evet. Mor biraz daha, diğerleri düz müydü? Sarı mı vardı?
Aynen sanırım sanırım. Bir sonraki bölümde de amacımız şu matkabı almak olsun canlar. Aynı zamanda matkap alma, elektrik süpürgesi ne işe yarıyor?
Bütün çıkarttıklarını dökmüş.
Onunla oynamak ve kendinin peşinden koşmak için kullanılırdı diyor. Deneyim ve onun için bir çukur kazma riskini alın. Nasıl ya? Deneyeceğim video bitmeden.
Hadi bakalım.
Deneyeceğim.
Hadi bir de yükselt bari.
Bir dakika, yüzmüş.
Verdik.
Bu ne? He,
Bunları çekiyor işte, çıkarttıklarını alıyor.
süper. Tam ben video arasında canlar bu çıkarttıklarımı böyle alır alır çekerim. Alır alır çekerim. Süper. Sonra bunlar gelirim burada.
Çok iyi, süpürgemiz iyiymiş.
Ya kaz, demek ki biz ileride çok hızlı kazacağız.
Çok hızlı kalıp bu da, bu da arkamızdan toplayıp gelecek.
To- Belki de ya da biz kullanacağız bilmiyorum. Oyun çok tatlıydı canlar.
Yok ya.
Devamı sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.